Ben bugün bütün dünya çocukları adına konuşuyorum. Ve dünyanın bütün çocuklar için daha adil, güzel ve bir yer olmasını istiyorum. Ülkeleri, dilleri, yaşayışları ne kadar farklı olsa da bütün dünya çocuklarının bunu hak ettiğini düşünüyorum. Bizlere hukuk ve adalet dersinde anlatıldığı gibi dünyadaki bütün çocuklar haklarının korunmasını ister. Büyüklerin bu haklara uymasını ister. Bütün dünyanın çocukların çığlığını duyması gerekir. Dünyanın neresinde olursa olsun bir çocuğun adalet isteyen sesini herkesin duyması gerekir. Madem ki çocuklar bu dünyanın geleceği, o halde büyükler bu sesi duymazdan gelemez. Biz çocukların nasıl bir dünya görmek istediğini büyükler bilmeli ve buna göre hareket etmelilerdir. Biz savaşların olmadığı bir dünya istiyoruz. Çocukların sevdiklerini kaybetmediği, ailelerinden ve arkadaşlarından ayrılmadığı bir dünya istiyoruz. Bu dünyadaki bütün çocuklar yaşasın, hiçbiri hayatını kaybetmesin istiyoruz. Dünyadaki bütün çocuklar okula gidebilsin, hastalanınca hastane bulabilsin istiyoruz. Hiçbir çocuk aç kalmasın, üşümesin istiyoruz. Ve en önemlisi de büyüklerin çocuklara ilgi ve sevgi göstermesini istiyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun bütün çocuklar özgürce uçurtma uçurtabilmeli, el ele oyunlar oynayabilmelilerdir. Savaşlar, kavgalar buna engel olmamalıdır. Bütün çocukların mutlu olduğu ve geleceğe güvenle bakabildiği bir dünya istiyoruz. Bu programı hazırlayan büyüklerimize ve bugün bizi yalnız bırakmayan Bakan amcamıza çok teşekkür ediyorum. Bizim ve dünyadaki bütün kardeşlerimizin Dünya Çocuk Hakları Günü kutlu olsun arkadaşlar.